Sen sor, biz cevaplayalım. Osmanlı, Anadolu Selçuklu Devleti'nin devamı mı? Hayır, Osmanlı Anadolu Selçuklu'nun doğrudan devamı değil. Ancak sonraki dönemlerde mirasını almıştır diyebiliriz. Bir devletin başka bir devletin devamı olabilmesi için bazı şartlar lazımdır. Selçuklu Devleti yıkıldığında Osmanlılar çok güçsüz, küçük ve tartışmalı bir uç beyliğiydi. Selçuklu'nun yönetici sınıfı, komuta kademesi, askeri varlığı ya da idari kurumları ve kadroları doğrudan Osmanlı'ya geçmedi. Ya beylikler arasında dağıldı ya da tamamen yok oldu. Osmanlı, Karamanoğulları ya da diğer büyük beylikler gibi Selçuklu'nun varisi olduğunu iddia etmedi. Meşruluğunu doğrudan Selçuklu'yla bağdaştırmadı. Meşruluğunu gaza üzerine kurdu. Selçuklu'nun ana coğrafyası Konya, Kayseri, Sivas civarı iken Osmanlı'nın kurulup serpildiği coğrafya farklıydı. Osmanlılar Selçuklu ana coğrafyasını daha sonraki dönemlerde fethettiler. Yani çekirdek toprakları farklıdır. Osmanlılar Selçukluları bağlayan hukuki yükümlülükleri ya da anlaşmaları devralmadılar. Halef-selef bağı kurmadılar. Selçuklular İran etkisinde gelişmiş Farsça edebiyat ve saray protokolü kullanırdı. Kançılarya yani diplomasi dili Farsçaydı. Fars kültüründen etkilenme de oldukça çoktu. Osmanlılar kuruldukları yerel kültürlerden etkilenmişlerdir. Fakat bununla beraber diplomatik dil ve saray dili her zaman Türkçe olmuştur. Padişahların ana dili Türkçe olduğu gibi reaya devletle Türk dili üzerinden iletişim kurardı. Selçuklu döneminde önemli görevlerde bulunan bürokratlar, emirler, ordu komutanları gibi elit zümreler Osmanlıların kuruluşunda önemli roller almamıştır. Bu da bir devamlılık değil, yeni bir siyasi elitin inşa edildiğini gösterir. Selçukluların çift başlı kartal arması, taş süslemeleri ve saray mimarisi gibi semboller Osmanlılar tarafından devralınmamış, kullanılmamıştır. Bu simgesel kopuş, ideolojik bir kopuşun da göstergesidir. Bu ve benzer argümanlar Osmanlıların Anadolu Selçuklularının doğrudan siyasi devamı olmadığını göstermektedir. Fakat Osmanlı zaman içerisinde Anadolu'da fetihler yaptıkça mirasını devralmıştır ve kültürünü sonraki nesillere taşımıştır diyebiliriz. D F T Tarih kanalına abone olup videoyu beğenebilirsiniz.